Arkadaşlar merhaba. Bugün on altı Nisan Çarşamba. Hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Girişim Elektriğin bir ihale haberi var arkadaşlar. Burada imzalanan sözleşmenin toplam bedeli vergiler dahil altmış sekiz milyon yüz elli bin euroymuş. Yaklaşık iki milyar dokuz yüz kırk dört milyon T L yapıyor bu rakam. Projede kurulacak konstrüksiyon ve şalt ekipmanları bağlı ortaklığımız Europower Enerji A Ş tarafından üretilecek ürünlerden temin edilecektir denmiş. Burada haberde otuz Ocak iki bin yirmi beş tarihinde KAP'ta yapmış olduğumuz açıklamada Romanya'da yerleşik bir firmanın düzenlediği Romanya'da anahtar teslim güneş enerji santrali kurulumu, anahtar teslim yüksek gerilim trafo merkezi kurulumu ve üç yıl işletme bakım hizmetleri ihalesinde en avantajlı teklifin şirketimiz tarafından verildiği ve ihalenin tarafımıza kaldığı kamuoyuna duyurulmuştu. Bu kapsamda ilgili projelere yönelik olarak O M V Petrom tarafından kurulan özel amaçlı şirket S P V ile sözleşme imzalanmış. Burada O M V Petrom Avusturyalı O M V tarafından kontrol edilen Romanya'nın en büyük ve Güneydoğu Avrupa'nın da önde gelen entegre petrol ve gaz şirketiymiş. iki bin dört yılından bu yana da O M V grubu bünyesinde faaliyet gösteriyormuş arkadaşlar. altmış sekiz milyon yüz elli bin euro sözleşme imzalamışlar. Diğer haber Anadolu Efes Biracılık ve Mal Sanayi A Ş'nin iki bin yirmi beş birinci çeyrek finansallarını açıklayacağı tarihi paylaştılar. Burada finansallar yedi Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde KAP'ta açıklanması planlanıyor. Diğer haber Smart Güneş Enerjisi'nin kar payı dağıtım haberi var. Smart Güneş Enerjisi kar payı dağıtımı yapmayacak arkadaşlar. Burada şirketimizin mevcut bilanço yapısının güçlendirilmesi ve önümüzdeki döneme ilişkin nakit akışının daha sağlıklı bir şekilde yönetilebilmesini sağlamak amacıyla yatırımlarımız ve finansman ihtiyaçlarımız da dikkate alınarak kar payı dağıtılmamasına karar verilmiş. Diğer haber Konya Kağıt Sanayi ve Ticaret A Ş'nin kar payı haberi var. Konya Kağıt'ta kar payı dağıtımı yapmayacak. Burada vergi sonrası dönem net zararı meydana gelmiş olup şirketin iki bin yirmi dört yılı mali tablosuna göre dağıtılabilir dönem karı olmaması nedeniyle ilgili yasal düzenlemeler gereğince kar dağıtımı kararı alınmasına imkanı bulunmadığı kararı genel kurulda onaylanmış. Diğer haber Mega Polietilen'in sermaye artırımı haberi var.
Burada arkadaşlar bedelli sermaye artırımı, şirketin mevcut sermayesi iki yüz yetmiş beş milyon, yeni sermaye sekiz yüz yirmi beş milyon T L oluyor. yüzde iki yüz oranında bir bedelli sermaye artırımı, rüçhan hakkı kullanım tutarı beş yüz elli milyon T L. S P K'ya da yirmi altı Eylül iki bin yirmi dörtte başvuru yapmışlardı ama burada haberde sermaye artırımına ilişkin yönetim kurulu kararının yeniden alınmasına ihtiyaç doğduğundan söz konusu karar iptal edilmiş ve yeni başvuru yapacaklarmış arkadaşlar. Bundan sonra kurumlara yeni başvuru yapacaklar. yüzde iki yüz oranında bedelli sermaye artırımı için başta S P K olmak üzere kurumlara başvuru yapacaklarmış. Diğer haber Yükselen Çelik'in kayıtlı sermaye tavanı işlemlerine ilişkin bildirim haberi. Yükselen Çelik'in sermaye tavanı artırımı genel kurulda onaylanmış arkadaşlar, kabul edilmiş. S P K onay tarihi otuz bir Aralık iki bin yirmi dörttü. Genel kurulda da onaylanmış. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı altı yüz milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı iki buçuk milyar T L olacak. Genel kurul toplantısında da bu kabul edilmiş. E, Temapol Polimer Plastik ve İnşaat Sanayi Ticaret A Ş'nin kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Burada S P K on dokuz Mart'ta onaylamış. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı iki yüz milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı üç milyar oluyor. Burada Sermaye Piyasası Kurulu ve Ticaret Bakanlığı İç Ticaret Genel Müdürlüğü'nden tüm izinler tamamlanmış olup genel kurulda onaya sunulacakmış arkadaşlar. Şirket Temapol, Temapol'un e, mevcut kayıtlı sermaye tavanı genel kurulda onaya sunulacak. iki yüz milyon kayıtlı sermaye tavanı üç milyar olacak. Sasa Polyester'in pay geri alım haberi var. Sasa yine yirmi milyon lot pay geri alımı yaptı. on altı Nisan iki bin yirmi beş, on beş Nisan'da da pay geri alımı yapmıştı yirmi milyon lot. Ortalama işlem fiyatı dört T L yirmi üç kuruş. Yani Sasa iki günde kırk milyon lot pay geri alımı yaptı. Parsa'nın kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Parsa'nın da mevcut kayıtlı sermaye tavanı yüz milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı beş milyar olacak. Burada S P K onay tarihi altı Şubat iki bin yirmi beş. Genel kurulu onayına sunulmuş ve genel kurulda da kabul edilmiş arkadaşlar. Parsa'nın da mevcut kayıtlı sermaye tavanı yüz milyondan beş milyar T L'ye çıkıyor. Diğer haber Hedef Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı A Ş'nin sermaye artırımı haberi var. Burada da bedelli sermaye artırımı yüzde yüz oranında rüçhan hakkı kullanım tutarı beş yüz altmış beş milyon T L. Şirketin mevcut sermayesi beş yüz altmış beş milyondan bir milyar yüz otuz milyon T L'ye çıkacak. Burada arkadaşlar rüçhan hakkı kullanım başlangıç tarihi açıklanmış. on yedi Nisan iki bin yirmi beşte başlıyor. Rüçhan hakkı kullanım bitiş tarihi iki Mayıs iki bin yirmi beş. Yani bu şirkete yatırım yapanlar bu tarihe muhakkak dikkat etsinler. Hedef girişim sermayesinin bedelli sermaye artırımı ile ilgili takvim netleşti. Rüçhan hakkı kullanım başlangıç tarihi on yedi Nisan iki bin yirmi beş. Rüçhan hakkı kullanım bitiş tarihi iki Mayıs iki bin yirmi beş.
Şimdi bugün e, pay geri alımı yapan şirketler var. yirmi şirket pay geri alımı yaptı. Borsa düştü ama şirketler paylarını toplamaya devam ediyor. Gen İlaç yüz yirmi iki T L kırk kuruş ile yüz yirmi üç T L elli kuruş fiyat aralığından on bin lot pay geri alımı yaptı. Rubenis Tekstil ortalama yirmi iki T L yetmiş altı kuruştan yetmiş beş bin lot. Sasa Polyester ortalama dört T L yirmi üç kuruştan yirmi milyon lot. Park Elektrik on yedi T L yirmi dokuz kuruş ile on yedi T L otuz beş kuruş fiyat aralığından yirmi beş bin lot. Makin Makina ortalama on altı T L seksen altı kuruştan yirmi dokuz bin yedi yüz otuz sekiz lot pay geri alımı yaptı. Yine Adra Gayrimenkul otuz T L otuz dört kuruş ile otuz T L yedi kuruş fiyat aralığından yüz yedi bin sekiz yüz yirmi altı lot. Enerji Enerji ortalama dört T L sıfır yedi kuruştan dört milyon iki yüz elli bin lot. Alarko Holding ortalama doksan yedi T L otuz altı kuruştan bir milyon yirmi beş bin lot. Özderici Gayrimenkul beş T L on üç kuruş ile beş T L on beş kuruş fiyat aralığından bir milyon dört yüz seksen sekiz bin iki yüz otuz iki lot. Ahlatçı Doğalgaz ortalama yirmi bir buçuk T L'den iki yüz bin lot. Net Holding otuz altı T L yetmiş kuruş ile otuz yedi T L otuz kuruş fiyat aralığından iki yüz elli bin lot pay geri alımı yaptı. Yine Türkiye Vakıflar Bankası yirmi T L dokuz kuruştan doksan üç bin altmış yedi lot. Tera Yatırım Menkul Değerler A Ş altmış dört T L otuz kuruştan bir milyon lot. Maçkolik İnternet Hizmetleri otuz dört T L kırk kuruştan on bir bin on beş lot. D C T Trading Dış Ticaret A Ş otuz sekiz T L on kuruştan yirmi beş bin lot. Global Yatırım Holding yedi T L on beş kuruştan iki yüz elli bin lot pay geri alımı yaptı. Reeder Teknoloji ortalama on iki T L sıfır dokuz kuruştan yüz bin lot. Asya Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş on T L otuz iki kuruş ile on T L otuz üç kuruş fiyat aralığından yüz bin lot. P C İletişim on bir T L doksan iki kuruştan yetmiş bin yüz altmış beş lot. Hareket Proje'de ortalama altmış T L yirmi kuruştan yirmi bin lot pay geri alımı yaptı. Şimdi BIST yüz endeksi bugün yüzde bir nokta otuz altı düştü. dokuz bin iki yüz altmış altı nokta sıfır dokuz puandan kapandı. Bugün BIST yüz endeksindeki net para çıkışı üç milyar beş yüz on dokuz milyon T L oldu. BIST otuz endeksindeki net para çıkışı iki milyar iki yüz on iki milyon T L. Tüm hisseler bazında da borsamızda net para çıkışı altı milyar beş yüz on yedi milyon T L oldu. Bugün nette en fazla açık ara e, birinci sırada para girişlerinde Aselsan var. Aselsan'da net para girişi altı yüz altmış beş milyon yedi yüz dokuz bin T L. Turkcell hissesinde net para girişi yüz elli dokuz milyon dokuz yüz otuz dokuz bin T L. Koza Anadolu Metal Madencilik'te net para girişi altmış dokuz milyon üç yüz seksen beş bin T L ve Şeker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'de net para girişi altmış yedi milyon sekiz yüz seksen bin T L olmuş arkadaşlar.
Bugün para çıkışlarına baktığımızda da Türk Hava Yolları birinci sırada net para çıkışı hisseden yedi yüz elli milyon beş yüz altmış beş bin T L. Tureks Turizm Taşımacılık'ta net para çıkışı dört yüz seksen sekiz milyon sekiz yüz doksan sekiz bin T L. Akbank hissesinde net para çıkışı iki yüz altmış iki milyon dört yüz doksan bir bin T L. Vişne Madencilik hissesinde net para çıkışı iki yüz elli dokuz milyon iki yüz doksan üç bin T L ve Pegasus hissesinde net para çıkışı iki yüz kırk üç milyon dört yüz üç bin T L olmuş arkadaşlar. Bu hisselerde bugün borsamızın nette en fazla para çıkışının olduğu hisselerdi. Yarın da arkadaşlar e, Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Saat ikide e, faiz kararı açıklanacak. Yarın bir de saat üçü çeyrek geçe Türkiye saatiyle on beş on beşte Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Faiz kararları açıklanınca da kanalda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.